<clears throat> Ses ses. Hepinize işte ben Osman, yepyeni bir videosuyla karşı karşıyayız da silah yolu neymiş lan? Bence şimdi biz burada beleş artı mı vuracağız? Aa evet, bir dakika dur, ben şeyi unuttum. Hepinize işte ben Osman. Arkadaşlar bu hesabı ben size çekiliş yapıp vereceğim. Bu hesabı ben düzleyeceğim, tamam mı? Size bunu var ya, üf. Manyak bir şey vereceğim ben size chat. Yani size manyak bir hesap dizik vereceğim. Elimden geldiğince bu hesabı dizmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şunları falan açalım. Ondan sonra bakarız şeylere. Bir günlük M dört. İyi güzel baba. Silah yolu. Arkadaşlar A W P materyali çok istediği için ben ilk şeyimizi A W P'ye basacağım. A W P'ye bastık. İkinci levelde başka bir şey basabiliriz. Üçte de pompalı. Neyse arkadaşlar makinalı geçelim. bire bu, ikiye bu. Nişancı üç, dört A W P olsun. Bakalım bizde karakter yok herhalde. Karakter varmış lan aslında ya. Hiç bilmedim ki. Belki yanlışlıkla seçmişimdir. Tamam. Hiçbir şey yok. İlk maçımız sade ölüm girebiliyoruz galiba. Evet. Ölümle başlayalım arkadaşlar. Zula Pass'la ücretsiz başla. Arkadaşlar bu arada yüz abonede e, bir kişiye, e, bir kişiye tekrardan söylüyorum. Bir kişiye ücretsiz Zula Pass vereceğim, hediye edeceğim. Bunun için de yorumlarda buluşabiliriz. yüz abone de olacak bu arkadaşlar. seksen bir abone şu an ama izlenmelerimiz çok düşük chat. Bu izlenmeler neden bu kadar düşük chat? Hı? Bir kola içeyim. Saat bu arada arkadaşlar on bir buçuk. Bu video size bilmiyorum ne zaman yüklenir. Editler yüklerim büyük ihtimal.
Eliminate the enemy team.
Elimizde birinci kilimize vurduk şöyle.
Double kill.
İki de vurduk. Oo artık keş. Arkadaşlar bıçağı da basabilirim ama bıçağı direkt basmadım. Ee, yani YouTube'a art e, YouTube demiştim. Bıçağı artı vurması kolay oluyor. Biraz daha şeye göre, yani taarruzlara göre. Ondan dolayı buna artı vurmadım arkadaşlar. Bunu video için özel teklif gelirse alırım arkadaşlar zaten.
Aa, vuramıyorum lan. Elimi de sındırmadım ya chat. Ha dedim direkt gireyim şey olsun. Bakalım Furkan.
Double kill. Headshot.
Orada bir fight döndü, bir ekmeğimiz çalındı orada bir.
Triple kill. Headhunter.
Bakalım şu an beşe bir bir K D gidiyor. M dört alacağım onu. Oğlum dur lan, vuramadım.
Butcher. Headhunter.
Ben sana çok ekstraları da koymamışım ki. Ekstraları koyalım. Evet bu arkadaşlar hepsi şey olacak biraz ama. Lan! Ben de diyorum bu kadar niye yavaş? Helal lan Yunus. Aa.
Double kill. Headshot.
Nasıl yapayım lan o? Dediğim gibi arkadaşlar bu hesabı yani özel teklif falan alacağım. Canlı yayınlarda oynarız büyük ihtimal bu hesapla, haberiniz olsun. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Adam göremiyorum şu an. Canım kalmadı ki. Erenler.
Double kill.
Chat lazer olmayınca bir tık sıkıntı oluyor bunlar.
Triple headshot. Butcher. Headhunter.
Lan.
Serial killer.
Evet arkadaşlar. Bir beşli combo yaptık. Hadi lan. Bu P K K değil ha bu arada.
Revenge.
Bakalım on beşe beş gidiyorum şu an. on nokta on, onun üzerine K D oranıyla oynuyorum. Daha ısınık, ısınık girebilsem belki daha iyi.
Double kill.
Sonuçta alabilirdim.
Triple kill. Butcher. Headhunter.
Patır patır çıkıyorlar lan en yerine.
Serial killer.
Arkadaşlar Zula pas alayım mı? Zula pas istiyor musunuz?
Serial killer.
Neyse.
Headshot.
Tam kalktım. Gibi şey. Adam geliyor. Ulan.
Serial killer.
Hediye hesap.
Serial killer. Serial killer. Headshot.
Aa, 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 vuramadım.
Assist master.
Aa, kötü oldu. Canlı yayınlarda falan bunu kasacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Tekrar söylüyorum.
Headshot. Double kill.
Burada bir silah vardı ya.
Headhunter.
Burada mı? Bizim takım da biraz iyi geldi rakibe göre.
Triple kill.
Lan dur.
Butcher.
Oğlum ben botları çözemiyorum. Böyle pat diye silah çekiyorlar. Şey mi geldi? Aa ölmedi lan. Bıraktım an öldü diye de döneyim dedim. Maç sonu bence oyunu sileyim arkadaşlar. Şöyle bir biraz daha silmeye çalışacağım da. Doğma süresi az. Bizim hızlı doğmamız mı var?
Headshot. Double kill. Headhunter.
Ha, nasıl yok ya?
Triple kill.
La mermi bitmiş la chat.
Headshot. Double kill.
<clears throat> Arkadaşlar oyun arkadaşlarımız yeni başladığı için biraz da ben ağırdan kaldım.
Triple kill.
Hani şey olmasın diye.
Butcher. Headshot.
Şimdi atabilir miyim lan? Ama neyle atılıyordu? V ile mi?
Double kill.
Chat falan falan çok severim ya.
Triple kill. Headshot. You win.
Maç bitti. iki dakika sekiz dakikalık olmuş. Ona sizlere bakalım kaç değer olmuşuz. Hı hı, telefon gitti lan. Hı, geldi. Channel Leaks. iki level olmuşuz. İkinci silah neye basın chat? Bence P P iki bin. Tamam. Sonraki sonraki sonraki. Hı. Hiç kullanmadan en azından artı üçe kadar silah vuracağız. Artı bire mi vurdun? Allah senin o belanı versin oğlum. Zıla zıla hafif. Hafif ma Aa, hafif makinalı diyemiyorum lan. Ha. üçe de bunu koyayım. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın. Bay bay.